Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Çimsa'nın analiz toplantı notlarından bahsedeceğim. İlk etapta 2024 yılına ilişkin gelişmelerden başlamak istiyorum. Şirketin Bunol Güneş Enerji Santrali Mayıs 2024'te 11.000 güneş paneli ile faaliyete geçti. 7.2 megawatt kapasiteye sahip olan santralde Bunol fabrikasının tüketiminin de %18'ini karşıladığını söyleyebiliriz. Eylül 2024'e geçtiğimizde İrlanda'daki Manok şirket grubunun, bu şirket grubunun da 15 şirketten oluştuğunu söyleyelim hemen. 330 milyon euro karşılığında satın alınmış oldu. Manok satın almasının detaylı olarak bakacak olursak burada %30 öz sermaye ve %70 borçlanma ile finanse edildiğini gözlemlemiş olduk. Kullanılan borçta da 150 milyon euroluk bir köprü kredisini içerdiğini de söylemek isterim. Ayrıca söylemek isterim ki Manok, İrlanda, İngiltere ve Kuzey İrlanda'da çimento yalıtım, inşaat malzemeleri ve plastik ambalaj ürünleri üreten entegre bir üretici. Bu satın alma ile Çimsa yerleşik bir müşteri tabanına da erişim sağlamış oldu da diyebiliriz. Bunlara ilave olarak çimentonun 3 ülkeye eşit olarak satıldığını da söyleyebiliriz. Yani 3'te 1'inin İngiltere'ye, 3'te 1'inin Kuzey İrlanda'ya, 3'te 1'inin de İrlanda'ya satışı gerçekleşiyor. 2024 3. çeyrek itibariyle ise Monok'un 12 aylık FAVÖK marjı %22 seviyesinde bulunuyor. Ayrıca net satışları 258 milyon euro, FAVÖK ise 57 milyon euro seviyesinde bulunduğunu hemen söyleyelim. Şirketin yeni yatırımları ve yeni pazarlara girişiyle birlikte gelirlerinin de %75'ini döviz bazlı oluşmuş olduğunu da ekleyelim. Çimsa'nın alternatif yakıt kullanımına bakacak olursak 2020 yılında Türkiye ile aynı seviyedeyken 2023 yılında Çimsa'nın alternatif yakıt kullanımı %30'a çıktı. Türkiye'nin uluslararası ortalaması ise %10'da kalmış olduğunu söyleyelim hemen. O yüzden Çimsa'nın %30 seviyesinde olması gayet iyi gözüküyor. Ayrıca hedefi bu oranında 2030 yılına kadar %40'a çıkarılması. Karbondioksit emisyonları CBT Bilimsel Temelli Hedefler İnisiyatifi doğrultusunda %11.8 oranında da azaltıldığını söyleyebiliriz. 2024 yılı 3. çeyreği itibariyle Çimsa'nın hemen gelir tarafına bakalım. Geçen yılın aynı dönemine göre %7.7 azaldığını görüyoruz. 18 milyar 490 milyon TL oluştuğunu söyleyebiliriz. Gelirlerin azalmasına rağmen FAVÖK ve net kârda artış gözlemledik. İşletme sermayesinin satışlara oranına bakacak olursak da 2018'de %28 iken 2024 yılının 3. çeyreğine itibariyle kademeli olarak %13'e düştüğünü de söyleyelim. 2019'da 5 kaldıraç seviyesinde olan kaldıraç oranı da 2024'te 0.5 seviyesine gerilemiş. Ancak bu yıl yapılan Mannok satın almasıyla kaldıraç oranı tekrardan 2.7 seviyesine de çıkmıştır diyerek hatırlatmış olalım. 2023 yılında borçluluğa bakalım. Borçluluğun düşmesi temettü ödeme oranında artmasına neden olduğunu söyleyebiliriz. Ancak 2024 yılında Mannok satın alması nedeniyle borçluluk bir miktar artması bekleniyor. Bu yıl temettü ödeyecektir ancak miktar henüz belli değildir diyerek de eklemiş olalım. EBRD'den 25 milyon euroluk, IFC'den de 70 milyon euro tutarında uzun vadeli yeşil kredi alındı şirket adına. Ucuz finansman sağlanmasının yanı sıra bu kurumlardan sürdürülebilirlik kredisi alınması aynı zamanda yönün kamuoyunun da olumlu bir şekilde değerlendireceğini de göstermiş oldu bizlere. Dilerseniz şimdi de şirket projeksiyonlarına bir göz atalım. 2025 yılının birinci çeyreğinde Eskişehir atık ısı geri kazanımı ve güneş enerji santrallerinin faaliyete geçmesi planlanıyor. Burada 21 milyon euro tutarında yatırım yapıldığını söyleyebiliriz. Kullanılan enerjinin %40'ının bedava olması hedefleniyor. Atık ısı geri kazanım santrallerinin kapasitesi 5500 kilowatt olup yıllık üretimde 40.000 megawatt. Bu da Eskişehir fabrika tüketiminin %25'ine tekabül ediyor. Diğer bir yandan güneş enerji santrallerinin kapasitesi de 14.2 megawatt olup yıllık üretimi 20.000 megawatt seviyesinde. Bu da Eskişehir fabrika tüketiminin %14'üne denk geliyor. 2025 yılının 4. çeyreğine bakacak olursak orada da Amerika'daki öğütme tesisi 700 bin tonluk gri çimento öğütme kapasitesinin devreye girmesi planlanıyor. Ayrıca burada da 82 milyon dolar tutarında yatırım yapıldığını hatırlatmak isteriz. 2025 yılının ilk yarısında da 66 bin tonluk kalsiyum alüminat çimentosu kapasite artışı bekleniyor. 31.8 milyon euro maliyette de tamamlanması hedefleniyor. Bir başka yandan baktığımızda şirket Amerika ve Avrupa pazarlarındaki Birleşik Krallık da dahil pazar payını arttırmayı hedefliyor ve bu bölgede ciddi bir potansiyel öngörüyor. Şu anda Türkiye'de çimento yaklaşık olarak 65 euro seviyesinde satılıyor. Avrupa'da bu rakam 100 euro civarında satışlar bu şekilde fiyatlanıyor. Lojistik ve depolama maliyetlerinin de eklenmiş olsa bile Türkiye pazarında daha düşük bir fiyat seviyesi olduğu da görülmüş oldu. Başta bahsettiğimiz İrlanda'da bulunan Mannok şirketine tekrar bir göz attığımızda ülkede başlayacak olan 1,5 milyonluk konut projesi ne bu şirketin de dahil olması beklenmiş oluyor. Başka bir yere de geçelim. İspanya'da da fabrika üretilen çimentonun %50'si İspanya pazarına satılıyor.
Son olarak değerleme ve beklentiler tarafına bakacak olursak bizler şirketin yüksek kapasite kullanım oranları ile çalıştığını düşünüyoruz. 2024'teki yüksek satış hacmini de göz önüne aldığımızda 2025'te hacim artışları için sınırlı bir yer olduğunu tahmin ediyoruz. 2024 yılında şirketin döviz bazlı gelir yapısına bakacak olursak TL'nin döviz karşısında enflasyonun altında değer kaybetmesi şirketin ciro büyümesini baskılayacağını düşünüyoruz bizler. Mevcut güçlü seyreden ve bozulması beklenmeyen talep koşulları altında da şirketin satış gelirlerinin gelişmesini belirleyecek olan aslında ana konularında döviz kurları ve çimento fiyatlarının seyri olacağını da söyleyebiliriz. Deprem bölgesinin etkisiyle talep güçlü seyrederken 2024 yılında çimento sektörü sınırlı fiyat artışlarından maalesef ki olumsuz etkilenmiş oldu. Bizler ise burada fiyatlandırma tarafında 2025 yılı için daha istikrarlı bir fiyatlama patikası öngörüyoruz. Burayı biraz daha detaylandırmak istersek talebin 2025 yılında deprem bölgesine devam eden yeniden inşa faaliyetleriyle yeniden açılma sürecine giren Suriye'den gelmesi beklenen yıllık tahmini 5 ila 6 milyon ton ek çimento talebiyle parasal genişleme döngüsüne paralel olarak inşaat sektöründeki potansiyel canlanma sayesinde 2024 yılına benzer güçlü bir seyir izlenmesini öngörüyoruz, bizler bekliyoruz diyebilirim. Şirket güncel olarak son 12 ayda 8.4 FD FAVÖK, 9.3 FK çarpanları ile işlem görürken her iki çarpan bazında da sektör medyan değerlerinin altında bir seviyede olduğunu da hatırlatmak isterim. Sonuç olarak toparlamak istersek bizler şirketin yurt dışı operasyonlarının artması, yeni satın almalar doğrultusunda tahmin edilen sinerji, destekleyici pazar koşulları ve borçluluğun makul seviyelere inmiş olması, ayrıca çarpanların ima ettiği makul değerlemeyi desteklemeye devam edeceğini de düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.